Niğde'nin köylerinde yetiştirdikleri ürünleri pazara getiren yerli üreticiler rahatça satış yapabilecekleri bir pazar alanı istiyor. Sadece Haziran-Kasım ayları arasında tezgah açmalarına izin verildiğini belirten üreticiler, hasat ayının Ekim ayı olması dolayısıyla bu tarihlerin kendileri için yeterli olmadığını belirtti. Niğde Belediyesi zabıta ekiplerinin satış yapmalarına izin vermediklerini ileri süren yerli üreticiler, "Biz kışlık sebzeleri ektik. Lakin pazarda çiftçinin malı satılamaz, esnafa devredin diyorlar. Biz esnafa götürüyoruz bu malı. Esnaflar bizden 10 liraya alıp 50 liraya satmanın peşinde. Biz burada çok büyük zarar ediyoruz" dedi.
Başkandan beklentimiz yani bu köylü pazarlarında bize bir çiftçi olaraktan yer versin. Hatta bu sene mecliste de bu çiftçiye hal yasası falan çıkacak diye, hatta biz ona umut ederekten ektik bu ürünleri. Çiftçi istediği yerde istediği malı satabilecek diye bir mecliste 2-3 ay boyunca bu söylenti geçti. Sonra bu yasalaşmadı. Ablacığım, biz bu sene çiftçi olaraktan bu karnabaharı ektik, brokoli ektik, karalahana ektik, pırasa işte şudur budur. Bu kışlık sebzeleri ektik. Lakin bu pazartesi pazarında olsun, perşembe pazarında olsun, yani çiftçinin malı satılamaz, esnaflara devredin diyorlar. Biz esnaflara götürüyoruz bu malı. Esnaflar bizden 10 liraya alıp 50 liraya satmanın peşine düşüyorlar. Biz burada çok büyük zarar ediyoruz. İşçi parasını kurtarmayacak fiyatlar veriyor. Biz kendi malımızı kendimiz satmak istiyoruz. Olmadı mahsulümüz tarlada kalacak, çürüyecek yani, zarar edeceğiz. Zaten para etmiyor.
Biz de kendimize kendimiz haklıyız. Bu vatandaş ne yapacak? Bura Niğde'nin vatandaşı. Burada Niğde'nin toprağı. Nereye gidecek biz? Başka ülkeye gidecek halimiz yok. Malımızı burada değerlendirmek istiyoruz. Köylü çiftçiye biraz şeyin müsamaha göstersinler. Yerli pazar, yerli pazar istiyoruz. Neyse ondan sonra biz yer işgal parasını verelim. Ondan ücretinden kaçtığımız yok. Ama yani böyle içimizden gelerek bir malımızı satmak istiyor. Sadece bu.
Biz burada yerli üreticiyiz. Bakın bunu ben 10. ayda hasat ederim. Şimdi zabıtaların söylediği Haziran'da açılıp Kasım'ın 1'inde sona eriyormuş yerli pazarı. Ben de bu mahsulü 10. ayda üretimden çıkartıyorum. Daha hatta toprakta da sökülecek mahsulüm var. Geldiğimiz zaman köylü pazarının bittiğini, açılmayacağını, Sayın Başkanımızdan benim ricam şudur. Köylü pazarı kapandığı zaman ben bu malı nerede üreteceğim? Yani Niğde bölgesinde hangi köye gideceğim? Her köy patates yetiştiriyor. Ben kendim üreticiyim, çiftçiyim. ÇSK belgelerim de var. Bize yardımcı olmalarını istiyoruz.
Mesela bizim 200-300 kilo fasulyemiz, barbunyamız, beyazımız, nohudumuz kaldı.
Vallahi bizim derdimiz de
Yani derdimiz o yani. Bizi bir ay daha idaresi sattıktan kirli ufak tefek bir işe mi bulacağız, ne yapacağız, birinin yanında mı çalışacağız? Geziniyoruz, bakıyoruz, ediyoruz, bulamıyoruz iş. Yer istiyoruz ablam. Yer istiyoruz. Gerekirse kiralık yer istiyoruz yani. 3 haftada devam ediyor böyle. Bu hafta açmayacaksınız, öbür hafta bu hafta açmayacaksınız. Zorla çıktık, görüştük. Bu hafta bizi idare ettiler yani.